Merhaba sevgili teraziler. Çevrenizdeki insanların ihtiyaçlarını karşılamayı kendinize görev edinebilirsiniz. Fırsat bulduğunuz her anda birilerinin sorunlarını çözmeye eğilmeniz kendinizi fazla zorlamanıza neden olabilir. Sırf çevrenizde uyum ve huzur sağlamak için kendinizden fedakarlık etme alışkanlığınızı biraz frenlemelisiniz. Bugün 9 Haziran 2015 Salı, Mars günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay hassas ve içe dönük enerjiler veriyor. Çevremizin etkisinde kalabilir, sınır koymakta zorlanabiliriz. Ruhsal ve manevi konular, sanatsal çalışmalarla ilgilenerek duygularımızı dengeleyebiliriz. Öğleden sonra ay son dördün fazına ulaşacak. İkizler burcundaki Mars ve Güneş'le kare açı yapacak. Geçtiğimiz ay başladığımız projeleri gözden geçirebilir, sonuçları değerlendirebiliriz. Huzursuz ve gergin enerjiler ilişkilerimizi zorlayabilir. Özellikle karşı cinsle ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmamız zorlaşabilir. Ay 21.09'da boşluğa girecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz